Evet arkadaşlar, İntegral Özel Öğretim Kursu Müdürü Abuzer Aşık, TYT sınavı ile ilgili stratejileri beraber inceleyeceğiz. Sınav anında neler yapacağız, YKS sınavında neler yapacağız, bununla ilgili stratejiler izleyeceğiz. Birincisi, sınav öncesiyle ilgili küçük bir değinme yapalım. Sınav yerini mutlaka kontrol edin sınava girmeden önce bir. Yanınıza mutlaka su götürün. İki. Sınav o pet suyu, su şişesini mutlaka sınav anında yere koyun. Masanın üstüne koyuyorsunuz. Kapağı bazen açık, açık unutuyorsunuz. Optiğin üzerine devrilirse ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Nüfus cüzdanınızı mutlaka kontrol edin. Sınavdan 1-2 gün önce hazırlayın. Sınav giriş belgenizi mutlaka bir A4'e çıkarıp yanınızda bekletin. Cuma sabahı erken uyanın ki cuma akşamı uykunuz gelsin. Bunları söyledikten sonra cumartesi oldu, TYT sınavına girdik. Arkadaşlar önünüzde bir A planı, bir de B planı olsun. A planı kolay sınav için, B planı zor sınav için. İki tane planımız olsun. Sonuçta neyle karşılaşacağımız belli değil. Sınava girdik, kitapçıkları açtık, sorulara baktık. İşte deneme sınavlarında, işte WhatsApp grubunda, şurada burada çözdüğümüz sorularla paralel yapabileceğim sorular. Yapabileceğiniz sorularsa sıkıntı yok. A planını devreye koyun. Yapabileceğinizin en iyisini yapın. Ama bu arada şuna dikkat edin. Süre çok çok önemli. Karşınızda bir saat olacak. O saate zaman zaman bakıp sürenizi sınavı yaymaya çalışın. İkincisi zor sorular. Çıkmayan, sonuca bir türlü ulaşamadığınız soruları aman ha aman gurur yapmayın. Eğer gurur yaparsanız o soruların her biri 5-10 dakika yiyecek ve bir bakacaksınız ki süresi uzatılmış bile bir sınav bile olsa bir bakacaksınız ki 5-10 tane soru tek çözdünüz, 40-50 dakikanız belki bir saatiniz gitti. O yüzden zor soruları ne yapıyorsunuz? Yuvarlığa alıp sıranın sonuna atıyorsunuz. Çünkü ÖSYM 5-6 tane zor soru araya atacak ve sizin sazan gibi onlara takılmanızı bekleyecek ki siz süreyi kullan. Zaten ÖSYM süreyi kullanabilen bir kişi istiyor, TYT sınavını yapmaktaki amacı bu. O yüzden zor sorulara takılmak yok. Kolay bir sınav geldi, süreyi iyi kullandık, zor soruları geriye attık, sınavımızı bitirdik. Oo, paşa biziz. Fakat peki sınav zor gelirse ne yapacağız? B planını devreye koyacağız. Peki B planında ne var? Arkadaşlar diyelim ki senin adın Ahmet ve sınavda sen 80 100 arası deneme sınavlarında yapan bir öğrencisin. Buraya biraz kaydıralım. 80-100 arası net yapan bir öğrencisin. Peki sınav eğer normal gelirse, yani senin beklediğin bir sınav gelirse, peki sınav zor gelirse, senin adın Ahmet, sen normalde 80-100 net yapan bir öğrencisin ve bu 80-100 netle atıyorum 40 bine girmeyi düşünüyorsun, sıralama olarak 40 bine girmeyi düşünüyorsun. Zor bir sınav geldi. Senin adın Ahmet. Sen zor sınavda 80-100 değil de moralini bozmadan yapabileceğinin en iyisini yaptın ve atıyorum 50-60 arası yaptın. Sence senin sıralaman ne gelir? Arkadaşlar sıralamanız yine 40 bin gelir. Yine zor bir sınav. Senin adın Ahmet ve sen moralini bozdun. Aha bu benim yapamayacağım sorular geldi, canım sıkıldı, gurur yaptın, sorulara takıldın, bilmem ne yaptın. Yapabileceğin aslında 50-60 tane soru çok rahat vardı. Fakat moralini bozduğun için 50-60 tane yapmadın, bütün sınavın gider. O yüzden sınav zor gelirse diyeceksin ki ben 80-100 netlik bir öğrenciyim ama sınav zor geldiği için, herkese zor geldiği için ben bu sınavdan 50-60 yaparım. Yani yapabileceğimin hepsini yaparım, yine aynı sıralamayı yakalarım diyeceksin. Moralini bozmayacaksın. Hatta tam tersi bu senin moralini düzeltecek. Niye biliyor musunuz? Çünkü o 40 bine giren iyi öğrencilerin çoğu zor sınavda düşüyor. Neden biliyor musun? Şu üçüncü yazdığımdan dolayı, moralini bozduğundan dolayı. Aslında sınav zor gelsin diye dua etmen lazım senin. Çünkü zor sınavda iyi öğrencilerin bir kısmı eleniyor. Anlatabildik mi? Sınav kolay gelirse sıkıntı yok. Ama TYT sınavı zor gelirse yine bu şekilde kullanacaksın. Süreyi bilinçli, zor soruları geriye atacaksın ve moralini bozmadan kendi kendine şunu diyeceksin. Ben 50-60 netle 80'lik bir öğrenci için söylüyorum. Siz ona göre kendi netlerinizi ayarlarsınız. 50-60 soruluk bir netle ben yine 40 bini, 30 bini çok rahat yakalayabilirim. İyi ki zor geldi. Tamam düşük yapacağız ama yine sıralama yakalayacağız diyeceksiniz. Bundan 7-8 yıl önce yapılan bir sınav vardı. Şu an tıp puanı 490'larla 500'lerle gidiliyor. O sene normalde 160'lık sınavda 140 net yaparak gidiliyordu. O sene 90 netle tıpa gidildi. Düşünün, 140 netten 90 nete, yani 50 net düşük yapan bir çocuk dahi tıpa gitti. Nedeni ne? Zorsa herkese zor, zor sınavda netler düşer ama sıralamalar değişmez. Yeter ki o arada moralini bozma, yapabileceğin en iyisini yap.
Sınav anında yapacağımız strateji bu arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ben Abuzer Aşık, İntegral Özel Öğretim Kursu. Lütfen bu videoyu sınava girecek birçok arkadaşınızla paylaşın. Çünkü TYT sınavında yaşayacağınız en büyük sıkıntı bu. YKS'de yani ikinci sınavda pek problem yaşamıyorsunuz AYT'de ama birinci sınavda sınav anında çocuğun moralinin bozulmasıyla bütün iş berbat oluyor. Lütfen arkadaşlarınıza paylaştırın bunu.